نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İsmim Yakup, soyadım Aslan. Adıyaman Gergerliyim. iki bin beş yılından beri hafızlık, Arapça ve İslami eğitimler aldım. Şu anda İlkseç Vakfı'nda sınıf hocalığı yapıyorum. yedi yıldan beridir İlkseç Vakfı'nda Kur'an dersleriyle meşgul oluyorum. Öncelikle programımızı anlatmak gerekirse, yavrularımız bize ilk geldikleri zaman yeni olmaları sebebiyle onlara ilk önce harflerin çıkış yerleri, harflerin özelliklerini öğretiyor ve ezberletiyoruz. Sonrasında harfleri daha güzel çıkarabilmeleri için harf talimi dediğimiz, yani harflerin harekeli, şeddeli, cezimli hallerini bir süre beraber okuyoruz. Sonrasında cüz, Kur'an-ı Kerim ve bu şekilde yavrularımız ile derslere devam ediyoruz. Bir günde yavrularımız ile yapmış olduğumuz program şu şekilde devam ediyor. Yavrularımız sabah namazından sonra derslere başlıyorlar. Sabah namazından sonra mütalaa dediğimiz, yani sınıf arkadaşları ve gece görevli hocalarımız ile beraber derslere devam ediyorlar. Derslerini hazırlıyorlar. Sonrasında kahvaltı ve kahvaltıdan sonra sınıf hocalarımız ile beraber derse başlıyoruz. Sınıf hocalarımız ile derse başladığımızda ilk başta yavrularımızdan ezber derslerini alıyoruz. Sonrasında herkesin kendi seviyesine göre Kur'an-ı Kerim derslerini dinlemeye çalışıyoruz. Bir süre Kur'an-ı Kerim dersleriyle meşgul olduktan sonra okul saatimiz geldiği zaman yavrularımızı servisler ile beraber İmam Hatip Ortaokulu'na götürüyoruz.
Yavrularımız okul derslerini okulda gördükten sonra kursa geri dönüş sağladıkları zaman onlarla beraber tekrardan Kur'an-ı Kerim derslerine devam ediyoruz. Bununla beraber yavrularımız sınıf hocalarımızla beraber ders çalışmaya devam ediyorlar. Yarınki derslerini hazırlıyorlar. Hazır olanlar e, sınıf hocalarımıza ders vermeye çalışıyorlar. Yavrularımız okuldan geldikten sonra, Kur'an derslerimiz bittikten sonra e, yavrularımıza İslami şuur verebilmek adına onlara her gün en az yarım saat kitap okuma saati, yani sınıf hocaları ile beraber sınıflarında kitap okuma saati oluşturuyoruz. Bununla beraber yavrularımız e, seviyelerine göre veyahut da dersin gidişatı programına göre her gün ilmihal dersleri dediğimiz fıkıh derslerimiz, itikat, ibadet vesaire fıkıh dersleri de yavrularımızla beraber işliyoruz. Bunun dışında yavrularımızı daha iyi motive olabilmeleri için onlarla beraber teneffüslerde spor salonumuzda futbol veyahut da langırt, tenis, PlayStation odalarımızda onlarla beraber oyunlar oynuyoruz. Onun dışında herhangi farklı etkinlikler, sınıf içi etkinliklerimiz olursa yavrularımızla beraber dışarıda bir şeyler yemek için veyahut da kurs içinde bir etkinlikler yapabilmek için programlar oluşturuyoruz.
Muhammed Erkam Gökdemir, bin dokuz yüz doksan sekiz Kocaeli doğumluyum. Ee, İzmit Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde lise eğitimimi tamamladıktan sonra Marmara Üniversitesi'nde psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümünden mezun oldum. Şu anda da yine psikolojik danışmanlık alanında uzmanlık eğitimimi sürdürüyorum yüksek lisans olarak. Ee, aynı zamanda İlkseç Vakfımız da Hayırseverler Kur'an Kursu'nda rehberlik ve psikolojik danışmanlık biriminde görevimizi idame ettiriyoruz. Öncelikle en büyük imkanı herhangi bir yatılı kursunda kolay kolay bulunmayan rehberlik ve psikolojik danışmanlık biriminin bu kurslarımızda bulunması olarak açıklayabilirim. Takdir edersiniz ki bir çocuk için kurstan evden ayrılıyor olmak ve yeni bir kursa başlıyor olmak kolay bir süreç değildir. Dolayısıyla bu anlamda profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyar. Tam da bu noktada rehberlik birimi olarak desteğimizi sunarız. Yine kişisel, sosyal, eğitsel ve mesleki anlamda da çocuklarımızın gelişimini önemsiyoruz.
Bizler eğitimin sadece ezberden değil, aynı zamanda ahlak ve maneviyatı, bilimi, duygusal gelişimi, sosyal gelişimi, kültürel gelişimi, hatta beden gelişimini de kapsayan bir süreçtir. Dolayısıyla öğrencilerimizle gerçekleştirdiğimiz tüm faaliyetler bu sistem ve bu felsefe üzerine dayalıdır. Örneğin manevi gelişimlerini desteklemek üzere sene başında manevi büyüklerimizi ziyaret ederek eğitim öğretim yılına başlarız. Ayasofya Camii, Topkapı Sarayı, Minyatürk gibi kültürel geziler öğrencilerimizin kültürel gelişimini destekler. Bilimsel gelişimi desteklemek üzere Mucitler Kulübümüz daima faaliyettedir. Gerçekleştirdiğimiz pikniklerle öğrencilerimizin oyun ortamlarında sosyalleşmelerini de kolaylaştırmış oluruz. Kursumuzda tüm öğrencilere verilen tekvando, okçuluk gibi eğitimler aynı zamanda onların beden gelişimlerini desteklemiş olur. Aslında işin en önemli tarafı sunulan tüm bu imkanlar çocukların yatılı bir kursa herhangi bir zorlama olmadan kendi istekleriyle gelmelerini sağlamış olur. Aynı zamanda eğitim sadece öğretim faaliyetleriyle ve ezberle değil, tüm alanlarıyla gerçekleşmiş olur. Her şeyden önce bizim için öğrenci alemin özü olan insandır. Dolayısıyla önce Allah'ın sonra da ailesinin, anne babasının bizlere emanetidir. Dolayısıyla öğrenciyle ilgili alacağımız her kararda öğrencinin kimlik ve kişiliğinin korunmasını önemsiyoruz. Emanet aldığımız bu yaş grubundaki çocukların her alanda gelişimlerini desteklemeyi önemsiyoruz. Örneğin kişilik gelişimlerini desteklemek için ilgi ve yeteneklerini erken dönemde keşfetmek bizim için çok önemli. Böylece çocuklar hayata yanlış alanlardaki başarısızlıkla değil, doğru alandaki başarılarıyla tatmin olmuş biçimde adım atarlar. Bizi izleyen, dinleyen tüm izleyicilerimize, tüm dinleyicilerimize hürmetle, muhabbetle selam ediyoruz. Allah'a emanet olunuz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Rabbi e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Emma ba'd. Muhterem dinleyenlerimiz, sevgili seyircilerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İsmim Bayram Bilgin, Trabzon doğumluyum.
doksan dört yıllarında Rize'de hafızlık yaptım. Sonrasında yine Rize'de İslami ilimler okumakla beraber okul, akademik anlamdaki kariyerimiz, tahsilimiz devam etti. Ve e, an itibariyle de İlkseç Vakfı Hayırseverler Kur'an Kursu'nda Kur'an hizmetlerinin bayraktarlığını yapmaktayız. Cenab-ı Hak son nefesimize kadar, son nefesimiz dahil ayırmasın inşallah. İlkseç Vakfı Esenler Hayırseverler Kur'an Kursumuzun dördüncü sınıftan beşinci sınıfa geçecek olan, yani İmam Hatip birinci sınıfa geçecek olan ve örgün eğitimle birlikte hafızlık yapma talebinde bulunan yavrularımızın mülakatlarını her yıl sene başı Ocak ayında başlatıyoruz. Bu meyanda ilkseç vakfı nokta org sitesinden başvurularınızı dördüncü sınıf formunu doldurup yapabilirsiniz. Mülakatta yavrularımıza bir takım yazılı sınavlar, yazılı testler yapıyoruz. Akabinde yine yavrularımızla sözlü mülakatlar yapıyoruz. Ve yine sonrasında siz kıymetli velilerimiz ile yavrumuzu daha iyi tanımak adına niyet ve amaç istişaresi, müzakeresi yapma gayesiyle sözlü mülakatlar yapıyoruz. İnşallah bu mülakatlar neticesinde yetmiş puan ve üzeri alan yavrularımızı Esenler Hayırseverler Kur'an kursumuzda aktif öğrenci olmaya hak kazanıyorlar. Ve inşallah dönem bitişiyle beraber Temmuz, Ağustos ayı gibi de yavrularımızla eğitim öğretime başlıyoruz. Yavrumuz ilk kursa geldiği zaman tabii ki ilk bizim yaklaşık bir ay bir intibak programlarımız olur. Yani tanışma, kaynaşma, oyun ve eğlenceden ibaret olan kurs içerisinde ve kurs dışında olmak kaydıyla bir takım aktivite programları icra etmekteyiz. Bundaki amacımız yavrularımız evvela burada bir yıl kalacağı, ikinci bir evi olan tabiri caizse Kur'an kursumuzu tanıması, sevmesi, arkadaşlarıyla kaynaşması, tanışması, evvela bir kursa karşı muhabbet beslemesidir. Bu intibak programımızdan sonra biz yavaş yavaş derslere başlarız. Evvela tabii ki Kur'an harfleri dediğimiz yirmi sekiz harfimiz, Kur'an alfabesindeki yirmi sekiz Arap Kur'an harflerini evvela talim ederiz. İşte o harflerin çıkış adresleri, mahreçleri diyoruz. O harfleri seslendirirken vermemiz gereken bir takım özellikler var. Onları yavrulara öğretiyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş Elif Ba'ya geçiriyoruz. Ondan sonra Elif Ba'dan sonra Kur'an-ı Kerim yüzüne ve Kur'an-ı Kerim yüzüne ile beraber bir takım ezberler ezberletiyoruz. İşte ve Duha'dan aşağıya Yasin-i Şerif, Tebareke, Mülk Suresi, Fetih Suresi, Nebe Suresi ve bir takım denemeler, aşırı şerifler, ezberler yaptırmak kaydıyla yavrumuzun ezber gelişimine de katkı yapmış oluyoruz. Bu meyanda yavrumuz eğer bütün bu müfredatı bitirip Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir sayfasını açtığımız takdirde Yüzüne olarak talimiyle, tecvidiyle azami iki dakika on beş saniyede okuduğu vakit ve az önce bahsetmiş olduğumuz mezkur ezberlerini de hıfzetmiş olduğu takdirde inşallah hafızlığa geçiş sınavı dediğimiz ve yılda üç defa yaptığımız ilki inşallah Mart'ta olan hafızlığa geçiş sınavına yavruyu dahil ederiz. H G S sınavı diyoruz. H G S sınavından geçerse hafızlığa başlatıyoruz. Geçmezse ikinci H G S'ye kadar, Nisan'daki ikinci H G S'ye kadar biraz daha e, hazırlanıyor yavrumuz. Nisan'daki ikinci H G S'ye giriyor. Geçtiği zaman o zaman başlıyor. Geçmezse de son H G S'miz Mayıs'ta. Mayıs'taki H G S'ye girip geçtikten sonra hafızlığa başlıyor. E, hafızlığa başladığı takdirde e, o yıl eğitim öğretim döneminin bitiş tarihi olan Haziran ayının, her yıl belki değişebilir, yirmisi gibi bu yavrularımızı biz hafızlık temel eğitimden mezun ediyoruz ve hafızlığa başlayanları e, devam etmesi için bizim yine Diyanet İşleri Başkanlığımızın riyasetinde ve bünyesinde İlkseç Vakfımızın e, Bahçeli Evler Müftülüğü'ne bağlı İmam-ı Müslim Hacı Süleyman Kamadan Kur'an kursumuza, hafızlık kursumuza gönderiyoruz. Orada hafızlığını altıncı ve yedinci sınıfta tekamül ediyor. E, ondan sonra da tabii bu süreçte okulla beraber hafızlık yaptırdığımız için biz yavrulara biraz vakitler sıkışık oluyor haliyle. E, yüzüne ile beraber, temel eğitimle beraber yavrumuz toplamda üç yılda hafızlığını bitiriyor. Hafızlık bittikten sonra yine İlkseç Vakfımızın bünyesinde, yine Diyanet İşleri Başkanlığımıza bağlı Kocatepe Kur'an Kursu ve Kocatepe İlkem İslami İlimler e, Merkezimizde yavrumuz Kur'an'ı anlama programında, başkanlığımızın resmi programında e, Arapça ilimlerine, İslami ilimlere devam edebiliyor. Sabrettiği takdirde buradaki iki yıllık, üç yıllık veya en son beş yıllık programlara katılabiliyor. Ve bu beş yıl neticesinde yavrumuz hem liseyi bitirmiş hem de çok güzel İslami ilimlere vakıf bir alim, bir hoca efendi e, vasfıyla e, Allah'ın izniyle üniversiteye tahsilini akademik anlamda üniversiteye devam ediyor. Gerçekten yavrularımız, talebelerimiz çok yoğun. Hem okul hem hafızlık ciddi anlamda zor. Ee, tabii ki zor olacak ki güzel olsun, zor olacak ki şerefli olsun, zor olacak ki en güzel olsun. Ee, yavrularımız okulla beraber hafızlık eğitimini yaparken psikolojik anlamda zorlanıyorlar. Fiziksel anlamda zorlanıyorlar. Mental anlamda çok yoruluyorlar. Biz bunları önleyici amacıyla bir, İlkseç Vakfımızın Kur'an kursları, E, bir özelliği psikolog rehber danışman hocamızla çalışıyor olmasıdır. Elhamdülillah tamamen mesela Esenler Hayırseverler Kur'an kursumuza özel, Esenler Hayırseverler Kur'an kursumuzun talebelerine ait, velilerine ait sadece Esenler Hayırseverler Kur'an kursumuzda tam mesai ile çalışan psikolog rehber danışman hocamız var. İaşesini, e, e, maddi külfetini tamamen vakfımız karşılıyor. Elhamdülillah psikolog danışman rehberlik birimimiz yavrularımızın bu tür yorgunluklarını gerek bireysel terapilerle, gerek toplu grup eğitimleriyle, terapileriyle e, yeni bir heyecan katarak, yenilendirerek, yavrumuzun o bilinçaltı yorgunluğunu deşarj ederek, boşaltarak sınıfa yeni bir yenilik ve hafif bir şekilde yavrumuzun dönmesini sağlıyorlar. Bunun yanı sıra bu sürece destek olacak mahiyette bizim e, kurs içi ve kurs dışı, kurs dışı faaliyetlerimiz tabii ki var. Onlardan bahsedecek olursak, mesela Esenler Hayırseverler Kur'an kursumuzun içerisinde yavrularımız her teneffüse çıktığında koridorlarımızda mutlaka bizim her iki sınıf katında da tenis masalarımız, langırt masalarımız ve PlayStation odamız var. Bunlar saat saat hangi sınıf, hangi aktiviteyi kullan, aktivite alanını kullanacak, bunlar yazılı çizilidir, panolar asılmıştır, öğrencilerimize tebliğ edilmiştir. Her sınıf teneffüse çıktığı zaman hangi oyun alanına gideceğini bilir ve o teneffüs orada vaktini geçirir. Bununla beraber bizim dört yüz metrekare kursumuzun hemen zemin katında spor salonumuz var. Orada minik kalelerimiz, top futbol oynayabilecek bir alanımız, yeterince büyük bir alanımız var. Arzu edildiği takdirde handbol, basketbol alanımız var. Ve bununla beraber yine bu sürece katkı verecek bizim tekvando lisanslı antrenör eşliğinde yavrularımız tekvando dersleri görüyorlar. Kurs dışı faaliyetler olarak bizim yazın, yani havaların sıcak olduğu dönemde bizim mutlaka her hafta pikniğimiz olur. İşte iki haftada bir kültür gezilerimiz olur. Bununla beraber <clears throat> halı saha programlarımız olur. Her hafta mutlaka her sınıf halı sahaya götürürüz biz. Havalar soğuyana kadar tabii ki. Her sınıf mutlaka her hafta havuza gider havalar soğuyana kadar. Bu şekilde yavrularımız ciddi anlamda rahatlıyorlar. O yoğunluklarını, yorgunluklarını atıyorlar. Daha çok adaptasyon sağlıyorlar ve Allah'ın izniyle bizim İlkseç Vakfı Kur'an Kursları olarak bütün misyonumuz, vizyonumuz, bütün amacımız Kur'an'ı sevdirerek hafız yapmak. İslam'ı sevdirerek hafız yapmak. Hoca efendileri, Kur'an hocalarını, Kur'an kurslarını, Kur'an meclislerini sevdirerek hafızlık yapmak.
Bu bizim olmazsa olmazımız. Hafızlık yapmak farz-ı ayın değil, belki farz-ı kifaye, ama Kur'an'ı sevmesi, İslam'ı benimsemesi, Allah'ı peygamberi sevmesi, onların aşkını gönlüne, kalbine, bütün zerrelere nakşetmesi bizim sorumluluğumuz altında. Bunlar bizde açılan yeni çiçekler. Dolayısıyla biz bunları <clears throat> tamamen küstürerek değil, soğutarak değil, azarla tazarla değil, psikolojik, fiziki veya sözlü anlamda baskı yaparak değil, tamamen e, rehberlik yaparak, her anlamda rahatlatarak ve onları ikna ederek ve karşılıklı bir takım hedefler koyarak ve bir takım hedef planlamaları yaparak bu büyük hedefe, yani hafızlığa kadar olan süreci beraber planlamaya, programlamaya çalışıyoruz. Bu meyanda elhamdülillah şu ana kadar amacımıza ulaştığımızı da Allah'ımızın izni inayetiyle, lütfu keremiyle söyleyebiliriz. Hafızlık neden yapmalıyız? Neden evladımı hafız yapmalıyım? Sorusuna şu cevabı verebiliriz. Neden cennete girmek istiyoruz? Ve cennete girmek istiyor muyuz? Ve bugün cennete girmenin en kısa yolu, en kestirme yolu nedir diye şöyle bir araştırma yapsak herhalde bir hafız yetiştirmek, ailemizden bir hafız yetiştirmek, yani bir hafız anne babası olmak veya bir hafıza muhafız olmak. Yani herhangi bir hafızın aylık yiyeceğini, içeceğini, giyeceğini, iaşesini, ibadetini karşılayarak bir hafıza hamilik yaparak, muhafız olarak bir hafız yetiştirmekten geçtiğini söyleyebiliriz. Cennete gitmenin en kısa yollarından bir tanesi olarak. Kim Kur'an-ı Kerim'i okur, onu ezberler ve onun manasını, ahkamını bütün zerrelerine, gönlüne, kalbine, zikrine, fikrine nakşeder, zerk ederse Allah onu cennetine koyar. Ve cehenneme, cehenneme girmeyi hak etmiş fakat iman ehli olan, fakat cehenneme girmeyi hak etmiş ailesinden on kişiye de şefaat etme hakkı, izni, yetkisi verir. Diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kim Kur'an'ı okur ve onunla amel ederse Allah o kimsenin anne babasına nurdan bir taç giydirir. O tacın nuru, ziyası, ışığı, aydınlığı sizin dünyanızdaki güneşin aydınlığından çok çok daha parlaktır buyurur. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'i okuyan ve amel eden kişinin hali ve anne babasının düçar olacağı mükafatları Efendimiz bize bildiriyor. Son bir hadis-i şerifi okuyup inşallah programımızı neticelendirelim. Buyuruyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hafızıl, hafızı Kur'an, yani Kur'an-ı Kerim'in tamamını ezberleyen hafız bir mümin, hafız bir kul öldüğü zaman Allah yeryüzüne şöyle vahyeder, yere emreder.
Vefat eden hafız kulumun etini, kemiğini yeme der. Ve yerde şöyle cevap verir. Kâlet ilahi keyfe âkulu lahmehu ve kelâmuke fî cevfihi. Senin kelamın onun içinde, beyninde, hafızasında varken ben onun etini nasıl yiyeyim ya Rabbi der. Kıymetli seyircilerimiz, Cenab-ı Hak bir hafız anne babası olmamızı nasip eylesin. Olamıyorsak Rabbim bir hafıza muhafızlık yapmamızı nasip eylesin. Bir hafızın bugün İlkseç Vakfı Kur'an kurslarımızda aylık iaşesi, ibadesi dört yüz T L tutar. Bir Kur'an hafızına muhafız olmanın bu kadar mükafatı varken aylık dört yüz lira çok vermek çok zor olmasa da gerek. Bu manada Cenab-ı Hak cümlemize hafız anne babaları olmamızı nasip eylesin. Olamıyorsak Rabbim cümlemize bir hafıza muhafız olabilmemizi nasip eylesin. Rabbim bu Kur'an kurslarımızı, Kur'an meclislerimizi ilelebet, son nefesimize kadar, son nefesimiz dahil, daim ve kaim eylesin. Bizleri de bu Kur'an'a hizmet yolundan ayırmasın. Neslimizi, zürriyetimizi ehli Kur'an eylesin, ehli sünnet eylesin, ehli salat, ehli kıble eylesin inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Kıymetli dostlar, Çekmece'deki o kocaman dev Kur'an kursumuz hizmete girdi. Ufak tefek eksikleri tamamlanıyor. Kervan yolda dizilir ama öğrenciler cıvıl cıvıl orada yüz altmış yüz yetmiş civarında öğrenciyle başladık. Kapasite olarak yatılı kapasitesi dört yüz küsürdür. Dolayısıyla yavaş yavaş inşallah dört yüz küsür öğrenci orada yatılı olarak kalmış olacak. Sınıf kapasitesi de beş yüz küsürdür. Küçük öğrencilerle beraber dört altı yaş grubuyla beraber sekiz yüz sekiz yüz elli civarında öğrenci alabilecek. Kocaman bir müessese. Bu müesseseyi siz dostlarımızla beraber oluşturduk. Sizin gibi dostlarımızla, dualarınız işimize yaramıştır. Çevrenizdeki e, dostlarınızla bu işi bildirmeniz işe yaramıştır. Elhamdülillah bugünlere geldik. Zerre kadar emeği geçmiş olanlardan Allah razı olsun. Kur'an'ın şefaatine nail eylesin, mazhar eylesin.
Alimler, peygamberlik müessesesinin hitama erişini mütakip, cehalet ve karanlıklara gark olma, ebedi hüsran yoluna sürüklenme tehlikesiyle karşı karşıya kalmış insanlığın, hidayetle buluşmalarına vasıta elçiler olma niteliğini taşımak ve onlara rehberlik etmek bakımından peygamberlerin varisi konumundadırlar.
İlkseç Vakfı olarak Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerinin yeryüzündeki kum taneleri adedince hocaya ihtiyaç var. Her mahalleye bir erkek, bir de kız medresesi açılsın. Erkekleri erkek, kızları da hanım hocalar okutmak kaydıyla. yediden yetmişe herkes dinini bu medreselerde öğrensin şeklinde ifade buyurdukları bu yüksek gayeye erişme adına başlatılmış olan seferberliğimiz, ilk günkü ciddiyet ve kararlılıkla bugünlere taşınmış olup yarınlara ulaştırılma adına aynı kararlılık ve azimle sürdürmekteyiz. Kur'an'la hayat bulmuş, İslam'ı en iyi şekilde temsil edebilecek nitelikli bir nesil inşa etmek, ihtiyaç duyulan her bölgede ümmeti Muhammed'in uhrevi dertlerine derman olacak ehli sünnet fertler yetiştirme yolunda durmaksızın çalışıyoruz. bin dokuz yüz doksan dört yılından bu yana Rabbimiz Celle Celaluhu'nun nusreti ve onun vesile kıldığı hayır sahibi müminlerin vesileleriyle ektiğimiz fidanın günden güne dev bir çınara dönüştüğünü müşahede etmek bizleri son derece mesrur etmektedir. Bu vesileyle Rabbimiz Teala'ya sonsuz hamdü senalar ediyor, aşk ve şevkle herhangi bir karşılık beklemeden can ve mallarıyla hizmet etmeyi iştiyak haline getiren tüm hayır sahiplerine şükranlarımızı sunuyor ve onları sadaka-i cariyeleri vesilesiyle kıyamet sabahına kadar kapanmayacak amel defteri sahibi oldukları için canı gönülden tebrik ediyoruz. Kocatepe Kur'an Kursu'yla başlayan çalışmalarımız, Sarıyer Mekke Nur, Kayabaşı Hacı Kasım, Abdülaziz Abdik, Esenler Hayırseverler, İmam-ı Müslim Kur'an Kursları ve İlkem İlim ve Kültür Eğitim Merkezi kurumlarımızın ardından bugün Küçükçekmece İmam-ı Azam Kur'an İlimleri Külliyemizle taçlanmış bulunuyor elhamdülillah. İmam-ı Azam Kur'an İlimleri Külliyemizin temellerini iki bin on beş yılında attık. Vakfımızın Yönetim Kurulu Başkanı Ali Ulvi Uzunlar Hoca Efendimizin himmet ve riyasetinde yine Hoca Efendimizin tabiriyle Allah'ın aslan kullarının destekleri ve Kur'an sevdalısı kardeşlerimizin dualarıyla ekilen tohum bugün beş bin metrekare arazi üzerinde yirmi iki bin metrekare kapalı alanı, sekiz yüz öğrenci kapasitesi, spor ve kültürel sahaları, elli dokuz adet sınıfı, dört yüz yirmi üç yatak kapasiteli altmış adet yatakhanesi, yirmi yedi adet çadırvanı, beş yüz altmış kişi kapasiteli yemekhanesi, toplamda yüz bin adet kitaptan mürettep iki adet kütüphanesi ve hat, tezhip, ebru atölyeleriyle adeta dev bir çınara dönüşmüş durumda.
Anaokulundan üniversiteye uzanan eğitim yelpazesiyle ümmeti Muhammed'in evlatlarının ehl-i sünnet vel cemaat çerçevesinde yetişmelerine ve en nihayetinde Kur'an'la hayat bulacak bir neslin inşasında önemli bir rol alacak bu külliyenin bir an evvel tam kapasite hizmete girmesi için çalışmalarımız aralıksız devam ediyor. İlkseç Vakfı olarak vizyonumuz olan Kainatın Efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın örnek hayatı ve liderliği doğrultusunda müminlere karşı şefkatli, tüm insanlığa karşı barışçı ve sulhu hedefleyen bir anlayışa sahip olmakla beraber, hak ölçülerinde zalimlere karşı mazlumları koruyan tevazu ve vakar sıfatlarına Rabbinin rızası doğrultusunda haiz, Kur'an-ı Kerim'in lafzını ve manasını zihnine nakşetmiş ve ölünceye kadar hayatını onunla anlamlandırmaya ve yaşamaya ahdetmiş, adil, vatanına, milletine ve bayrağına sevdalı, sevecen, merhametli, şahsiyetli ve medeniyet sahibi fertler yetiştirme hedefine durmaksızın ilerlemeye devam ediyoruz. Ve bu ulvi yolda bizlere omuz veren, yolumuza yoldaş olan tüm Kur'an sevdalısı kardeşlerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu hak yolunda yorulmadan koşmayı ve sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin sancağı altında toplanmayı cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Amin.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى.